Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beat arayacağım. Yani beat. Hemen yazalım şöyle. Yani beat dediğim böyle mesela şarkılar. Bazen arkadaşlar müzik çalıyor oyuncular bir şey yaptığında. Ben de ondan yapıyorum. O yüzden yani böyle birazcık müzik arayacağım. Şimdi deneyelim. Bunu bir deneyeceğim.
Purchase your tracks today.
Bunu şöyle yapabiliriz. Şuradan hemen 30 saniyelik. Ama 25'e alacağız. Durun bir dakika. Şöyle bir yapsak ne olur mu? Hayır, boş verin arkadaşlar. Bu herhalde yani büyük ihtimalle olmaz. Şuradan çıkalım. Şuradan. Bu nasıl? Güzel arkadaşlar ama yani
Anabolic Beats.
bunu diss yaparken beat olarak kullananlar olabilir. Dediğim gibi çok güzel ama bunu belki diss yaparsam ancak öyle kullanırım. Bu da olmadı. Bu ne la böyle ya? Fena değil arkadaşlar. Ama dediğim gibi değil. Ha.
One B producer.
Müziğini sevdim. Ama dediğim gibi o kadar iyi değil. Allah. Arkadaşlar kameram uçtu. Bu arada arkadaşlar yakında tripod alacağım. Yani sipariş ettim de gelecek. Ona videolar çekeceğim çünkü videolar artık kalitesiz oluyor. O yüzden yani idare edeceğiz birkaç gün. Arkadaşlar bir güzel bulamadım. Bu sonuncu olsun o zaman. Aa durun şu arkadaşlar, şunu bir yerden hatırlıyorum. Fena değil işte bu da. 10. saniyeden alırız bunu ya. Bakın şurada bir diye bir sesi var arkadaşlar, bakın. Duydunuz? Bakın şimdi. Bura. 10'da başlıyor galiba. Biz 9'dan alalım. Bunu sıfırdan alırız ya, yaparız bunu bir şeyler. Telefondan şunu bir kameraya çekeyim çünkü bunu arkadaşlar kullanabiliriz yani, sıkıntı olmaz. Video kaç dakika lan? 6 dakikaya gidiyor. Telefondan video çekeceğim, kullanacağım onu.
Anabolic beat.
Telefondan video çektim, yani kaydettim. Bakalım şimdi nasıl sesi geliyor. Güzel bu arada arkadaşlar. Ben sevdim yani kısacasıyla. Bence güzel bir beat. Yani bence iyi. Arkadaşlar niye iyi derseniz yani bana göre iyi geliyor. Yani nasıl desem. Yani iyi bir beat arkadaşlar. Ben beat'i sevdim. Neyse. Ya bilgisayarı zaten kapatmışım yani süresi dolmuş. Ha, tekrardan açalım da dolmamış. Yani beat'imiz yani arkadaşlar beat'imiz böyle. En sonuna bakalım. Bakalım en sonu nasılmış.
Yani arkadaşlar beatimiz böyle. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız sizden kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Yani hani bazen şarkılarda, yani video çektiğimizde bazen mesela ben üst direk vuruyorum biliyorsunuz. Vururken mesela bunu filan çalabilirim. Yani vurduğum yerlere filan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah beni seviyorsunuzdur. Yani ben sizi çok seviyorum ve video atmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Mecbur kaldığım ana kadar devam edeceğim. Yani arkadaşlar 17 aboneyiz. Hedefimiz 20 abone olursak güzel bir video gelecek. Ama bakalım ne videosu bekleyecek. Bu arada Arda'ya da yakınlaşıyoruz. Neyse. Arkadaşlar Arda'yı geçmemize 4 abone kaldı. Neyse bu videoluk bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda karşınızda olacağım. Hoşça kalın.